Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kral. Bugün sizlerle birlikte görüşümü Red Ball 4'e devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son size bir gizem vermiştim, karakter atmıştım. Ama onu videoda unutmuşum size göstermeyi. O yüzden şimdi gösteriyorum. Yanlış yere girdim. Bu ne? <laughs> Ne yazmışık? Oo, bak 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 bak. En sondaki topu atmışık oğlum. Lan bunu. Oha lan, bunu hiç kimse açamaz ama ben açtım. Ben dedim ya şu siyah top ya da sarı topu açardık ama daha iyi topu açmışık abi. Neyse. Devam edelim. Neredeydik biz en son? Oo, 14 demişik lan. O zaman bugün boss bölümü geliyor. Tamam, gidiyoruz. En son burada kalmıştık. Hatta üzülmüştük aga be. Şöyle hızlı boss. Ay, tamam zıpladım. Boss bölümü, bu boss bölümünü bugün geçiyoruz. Hayır, tam yanlış yapmışım. Allah'tan var ya. Yani gitme diyoruz. Gitseydi olmuştuk yani harbiden. Bu video bu arada o video iyi bir izlenme gelmiş yani. Bok gibi. Bami. Bu bölümde boss inşallah yeniriz. Ben yanlış mı yaptım? Hayır. Haydarinda. Boss'a gidiyoruz. Tamam hadi. Aha. Oha, bu ne lan? Ost. Vur lan vur. Allah'tan buraları izlemişim. Tam böyle höf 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 eleyende, yani böyle gelende zıplıyoruz. Höf höf eleyende ise vuruyoruz. Ne yapacak? Allah, bu kim lan? Lan bunu bilmiyordum ha. Şöyle bir tane zıplama. Üf. Bunun yanında durarsak bence atmaz. Ulan adam ölmüştüm az kala valla. Tamam. Ama sen gelme ama gelmesin. Korkuyorum oğlum bunu görünce. Şöyle hop gel lan buraya. He biz bakın şimdi taktiğe bakın. Burada durdum ya. Bak. Şöyle diyorum, o oraya attı. Gördünüz mü? Neden oraya atmadı? Yok şimdi bak. Bak. Burada dursam buraya atacak bak. Ananı. Ne oluyor oğlum? Dediklerimiz hiçbir çıkmadı. Düz. Yok aha dink. Dink. Abi adam. Oğlum ben bunu çok pis ağlatıyordum. Vurdum ve yes. Aa yok. Sakın sakın. Kazanıyoruz mu? Kazanıyor. Hayır. Hayır. Abi son anda ya.
Kaç defa atlanıyor? 1, 2, 3, 4. 4 defa atlanıyor. Tamam. Hadi eyvallah ve orman. Ormanla yeni top atıldı. 100% sarı atıldı, onu biliyorum. Aha patlıyor. Oy pis patladı. Bitti mi? Bu ne oğlum? Oha adam yumurtlamış 3 tane. Bitti mi yoksa? Nah biter. Şöyle bayağı bir topu. Bak 1, 2, 3, 4 tane var yani. Bu arada bizim bitirdiğimiz yeşil tepeler. Yeşil tepeleri bitirdik. Videonun da sonuna geliyoruz. Nah <laughs> geliyoruz. Yani 3 dakika 4 dakika oldu sadece. Evet sarı top atılmış. Ama ben bunu sevdim. Bunu oynayacağım yani. En son top oynamakta bir gurur var kardeşim, gurur. Tamam. Şimdi dur lan. Tamam. Şimdi oha lan. Bak buranı ilk defa oynuyorum. Mı? Hayır. Ben bu oyunu bitirmişim yani. O yüzden rahatlık. Ay yıldız kaldı. Tamam. Buramı harbi diyorum bayağı bir zor yani. Onu diyeyim yani. Yani ne kadar ne yani. Uy kaşı. Uy dur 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 dur. Ne dur ne dur ne dur. Tamam. Burada testere olacak diyecektim ki o testere de var artık. Hayır. Yanlış yaptım agalar, yanlış yaptım. O bir tane almalıydık biz. O yüzden özümü suya atıyorum. Lan kaldı orada, ben mal gibi özümü suya attım. Ama boşuna atmışım. Hay senin mallığınız. Neyse neyse sıkıntı yok, yeniden başlıyoruz ama içimde çok pis küfür ettim, onu diyeyim. Ağzım böyle şey. Aa. Ya boş boşuna bir kalbimiz gitti ya. Ulan size hava atmakta suç var. Vıy vıy. Yuh be kardeşim be yuh. Şöyle tamam. Oğlum bu buraya kadar neden geliyor? Tamam. Şöyle bir tane şöyle de bir tane. Aa dur lan, düğmeni atacaktık. O yüzden diyorum bak, bunun hatta düğmenin saniyesi de var. O en zoru o yani harbiden. Ya zıpla artık, bir zıpla be kankam. Ben yoruldum artık, bir zıpla ha ya. Oy, oy ne diyorsun be kanka. Hayır bu ne lan? Bak burası harbi çok zor abi ya.
Çabuk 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 çabuk. Oha lan. O parçaladı ama. Aga be. Oy. Bak burası da aslında zor ama benim kimi prolar yani buranı su. Buraların kırılması var ama o Ninja kardeşimiz. Hop. Ninja kardeşimiz. Hayır. Ulan sıkıştırma lan. Bu arada onu almak zorundayım. Ben onu almalıyım. Siz sıkılmayın diye ben bu 19'u geçip geliyorum. Arkadaşlar sizin için 2 bölüm geçtim. Nedenini sormayın. Siz sıkılmayın diye ben 2 bölüm geçtim. Oha lan ne yaptım lan ben? Aa, yaxşı bu düğmeni görmüşük yoksa işimiz biterdi. Şöyle bir zıplama yok alınmır. 21'den bu arada başladık. Aslında 20'den başlayacaktı ama 20 çok sıkıcı olduğu için ben neden bunu alamadım? Yani 21'e geçtik. 21 biraz yani sıkıcı değil. Onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Yani sıkıcı değil ama benim akılsızlığım yok, akılsızlığım yüzünden yeniden başlıyoruz ve benim en sinir olduğum şey. Sonra demeyin. Neden yani sinirlenip sövüyorsun? Sövmüyorum aslında ama sövmeyeceğim. Dur lan bizim... Baba. Bizim bir kalbimiz vardı ya. Biz oyunu kapattık, yeniden açtık. Yani açtım. Kalbimiz şey oldu. Yani dop dolu oldu yani. Taktik iyiymiş lan. Bu sefer alacağım. Yani bir zahmet. Ben yine <laughs> hayır. Buranda hatta ana arvat harbiden küfür ediyorum geliyorum ben. Evet agalar şey yaptım. Geçtim oranı ama bir yıldız alamadım. Bilmiyorum nereden alamadım ama oranı geçtim var ya bir aha bak süreli yer geldi. Oo geçtim lan. Şunun altından getirtmeliyik. <laughs> Ondan sonra da şöyle ne verdiyse Allah ondan yardırıyoruz. Oo, bu ne lan? Bizim için yine az artık kaldı. Ne lan bu? He tamam anladım. Altta yıldız mıldız tamam kalmıyor. Ama tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oh! Oy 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 oy.
23'e geldik ve 9 dakika. Bir 24 24 25 bitirdik ya. Evet. 24 25 tam. Ay bak ben buradan bahsediyorum. Burası harbi diyorum süreli olduğu için. Hadi yaptık. Bura nere lan? Tamam, buranı da yaptık. Aa, burada da süre var. 3 2 1. Yok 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 yok, dur. Hadi Allah ne verdiyse yardırıyorum şu anda. Hadi ellerim terledi. Oy oy oy. Neyse Allah'tan checkpoint almışım. Ama nasıl çürük. Hop. Aa, teşekkürler. Lan altında kaldım piç. Bak attığına en sinir. Hop tamam. Bir de buraya zıpladık mı? Abo. Dur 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 dur. Üp. Tamam abim. Tamam amına. Ay. Oy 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 oy. Oha lan nereye zıpla? Hayır hayır hayır. Neyse sıkıntı yok. Oha. Şöyle kaç dakika oldu? 10 dakika. 11-12 dakika tamamdır. Burası da bayağı bir zor oğlum ya. Hepsi öldü malların. Alamadım. Aa, ölmedim ölmedim ölmedim. Ölmedim. Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Hadi yaparım. Abi yok. Buran geçip geliyorum. Ulan kolaymış ya. Ben de zor sandım. Kolaymış. Tamam tamam. Şöyle geçtik ve videonu da bitirek çünkü şu anda elektrikler gitti ve şu anda pişiyorum. Neyse 25'te durdurak. Yoruldum harbiden. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle videolar size biliyorsunuz ne yapacağınızı. Ben yeniden diyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.